Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika 3 malzemeli brownie tarifiyle geldim. Öncelikle şöyle 3 yemek kaşığı kadar, bakın arkadaşlar, çikolatamı yoğurma kabıma alıyorum. Şu şekilde. Evet, 3 yemek kaşığı çikolatamı aldım. Hemen ardından şöyle 2 adet yumurtamı üzerine ekliyorum. Ve bunu arkadaşlar iyice çırpıyorum. En önemli püf noktalarımızdan bir tanesi bu. Brownie'mizin çatlak olması için, böyle harika bir kıvamda olması için yumurtamızı ve çikolatamızı iyice çırpacağız arkadaşlar. Hemen çırpma işlemine başlıyorum. Arkadaşlar bakın iyice çırptım. Şöyle bir kıvam elde ettim. Hemen şöyle üzerine 1 su bardağı kadar un ekliyorum. Yarım su bardağı kadar unumu ekliyorum. Şöyle spatula yardımıyla karıştırıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı kakao. Bunu güzelce buna bir yediriyorum arkadaşlar, bakın. Evet, şu şekilde yediriyoruz. Tamamen hepsini karıştırıyorum. Bir su bardağından 2 parmak eksik un ekledim arkadaşlar. Yarım su bardağından biraz fazla yani. İyice karıştırdım arkadaşlar ve hemen brownie'mi şöyle bir bakın pişirme kağıdı olan borcama aktarıyorum. Bakın. Harika. Arkadaşlar bakın bu kıvamda olması, şöyle göstereyim. Bakın. Şu kıvamda olması çok önemli. Bu brownie'mizin harika bir şekilde kıvam aldığını bize gösteriyor. Hemen şimdi fırınıma gönderiyorum. 200 derecede pişiriyorum. Ardından servis yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın brownie'miz pişti. Böyle bir 25-30 dakika beklettim. Hemen şöyle çıkarıyorum. Şöyle hemen dilimliyorum. Bakın arkadaşlar. Muhteşem bir görüntüsü var. Harika bir brownie elde ettik arkadaşlar. Bakın. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun arkadaşlar. Tarifini açıklama kısmına bırakıyorum. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın.